Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle nemlilik ve yağış konusuyla ilgili soru çözümü gerçekleştireceğiz. İlk sorumuz, bir bölgede bulutluluğun artmasında durumlardan hangilerinin gerçekleşmesi gerekir? Bulutluluğun artması, havadaki sıcaklığın azalması, beraberinde maksimum nemin, e, azalmasıyla alakalı olacaktır. Dolayısıyla mutlak nemin artması, havanın alçalması, bağıl nemin artması, doyma noktasının azalması durumlarından sadece havanın alçalması etkili olmayacaktır. Çünkü hava alçaldığında beraberinde yüksek basınç alanı oluşturduğu için bulutluluk azalacaktır. Yani doğru cevabımız Denizli olacaktır. bir, üç ve dört. Diğer sorumuzda Selçuk, hafta sonunda ailemle pikniğe gittik. Piknik alanına vardığımızda sis henüz dağılmıştı. Bitkilerin üzerine su damlacıkları vardı. Öğlene doğru sis dağıldı. Ayşenur, evet çünkü. Ayşenur cümlesine aşağıdakilerden hangisiyle devam ederse Selçuk'a doğru bilgi vermiş olur. Öncelikle sisin ne olduğuyla bir, e, devam edelim. Sis, sıcak havanın soğuk yüzeyle temas sonucunda gerçekleşen bir yoğuşma çeşididir. Bu alanda, e, tabii ki ısının artması, sıcaklığın artması beraberinde sisin azalacağı anlamına gelir. Dolayısıyla A şıkkında verilen öğlene doğru hava sıcaklığı, hava ısındığı için bağıl nem oranının azalması sisin kaybolmasındaki etken olacaktır. Diğer sorumuzda yukarıda verilen alanlardan hangilerinin yıllık yağış miktarı daha azdır? Biz ekvatoral bölgenin, Güneydoğu Asya'nın ve özellikle Batı Avrupa'nın çok fazla yağış aldığını biliyoruz. Bu alanda dolayısıyla Muson Asyası ve Kuzeybatı Avrupa toplamda daha fazla yağış alırken Batı Avustralya Akdeniz iklimi yaşadığı, Kuzey Afrika ise çöl iklimi yaşadığı için toplamda daha az yağış alacaktır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı üç ve dört olacaktır. Diğer soruda yandaki şekilde görülen yağış türünün etkili olduğu bir yerle ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi kesin olarak yanlıştır? Bu alanda gördüğümüz yağış oluşum şekli cephe yağışıdır. Çünkü cephe yağışında iki farklı hava kütlesi karşılaşır. Sıcak olan hafif olduğu için yükselir ve beraberinde yağış oluşturur. Yükselici hava hareketi etkili olmaktadır. Yağışların oluşumunda enlem etkilidir. İtalya'da kış mevsiminde bu tür yağışlar görülür. altmış derece enleminde yaz mevsiminde de görülür. Bütün bunlar cephe yağışlarının özellikleridir. Son şıkkımızda ekvatorda alizelerin karşılaşma sonucu oluşur ifadesi bu alanda gördüğümüz, e, yağış oluşum şekli konveksiyoneldir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır.
Bir hava kütlesinin durumlardan hangileri gerçekleştiğinde yağış olabilir? Hava kütlesinin yükselmesi beraberinde evet yağışı getirecektir. Kendinden daha soğuk bir hava kütlesiyle karşılaştığında yine yağış oluşacaktır. Daha soğuk bir bölgeden geçmesi yine yağışı oluşturacaktır. Ama havanın alçalması beraberinde yağış getirmeyecektir. Çünkü alçalan hava beraberinde yüksek basınç özelliği taşıyacağı için yağış da tabii ki daha az olacaktır. Dolayısıyla cevabımız bir, iki ve dört yani D şıkkı olacaktır. Sıcaklık ile mutlak nem, maksimum nem doğru orantılıdır. Haritada işaretli noktalardan hangisinde maksimum nem oranı Temmuz ayında en yüksektir? Maksimum nem tabii ki sıcaklıkla doğru orantılı olduğu için ve Temmuz ayı Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi olduğu için burada zaten bir, dört ve beş numaralı alanlar olabilir. Ama en yüksek dediği için tabii ki sıcaklığın en yüksek olduğu yeri alıyoruz. Bir numaralı alan çöl bölgesinde olduğundan dolayı beraberinde tabii ki bağıl nem oranı bu alanda oldukça düşüktür, e, ve maksimum nem bu alanda çok fazla olacaktır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacaktır. Burada yine bir cephe yağış oluşum şeklini görmekteyiz. Yukarıdaki şekilde altmış derece enlemlerinde oluşan bir yağış tipi gösterilmiştir. Bu yağış tipinin oluşumunda aşağıdaki rüzgarlardan hangisi etkili olmuştur? Buradaki yağış oluşum şeklinde altmışıncı enlemlerde biz batı rüzgarlarıyla kutup rüzgarlarının karşılaşma alanları olduğunu biliyoruz. İki farklı sıcak ve soğuk hava kütlesi cephe yağışlarını oluşturacaktır. Dolayısıyla bu alanda cevabımız D şıkkı olacaktır. Haritada işaretli yerlerden hangisinde yıl boyunca görülen yağışlar konveksiyoneldir? Konveksiyonel yağışlar yükselim yağışlarıdır. Isınan havanın yükselmesi sonucunda görülür. Yıl boyunca sıcak olan ve e, yük, havanın yükselmesini sağlayan faktör ekvatoral bölgede görülmektedir. Dolayısıyla da burada konveksiyonel yağışları biz bir nolu alanda görmekteyiz. Yukarıdaki tabloda beş merkezin mutlak nem ve bağıl nem oranları verilmiştir. Buna göre hangi merkezin maksimum nemi en düşüktür?
Tabii ki e, grafiğe baktığımızda, tabloya baktığımızda mutlak nem miktarlarının hepsinde aynı olduğunu görüyoruz. Buradaki ayıracımız bağıl nem olacaktır. Ve bildiğimiz bilgi şu: maksimum nem ile bağıl nem ters orantılıdır. Yani bağıl nem ne kadar fazlaysa maksimum nem o kadar az olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız ikinci merkez olacaktır. Yani B şıkkı. Sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşma alanlarında cephe yağışları görülür. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisinde cephe yağışının görülme olasılığı en fazladır? Cephe yağışları altmışıncı enlemler ve Akdeniz iklim sahasında etkili olduğu için Malezya, Büyük Sahra, Kongo Havzası, Brezilya'da cephe yağışları görülmez. Cephe yağışları Fransa'da görülecektir buradaki ülkeler içerisinde. Çünkü Fransa Akdeniz iklimi yaşamaktadır. Atmosferdeki nem sıcaklığın dağılışı ve sıcaklık farkı üzerinde etkilidir. Aşağıdakilerden hangisi atmosferdeki nemin sıcaklık üzerindeki etkisine örnek gösterilemez? Amsterdam'dan Moskova'ya giden, Moskova'ya doğru gidildikçe sıcaklık farkının artması, ekvatorda yıllık ortalama sıcaklığın Batı Sahra'dan düşük olması, Taklamakan Çölü'nde yıllık sıcaklık farkının belirgin olması, kış mevsiminde Antalya kıyılarının Şanlıurfa'dan sıcak olması, bütün bunlar atmosferdeki nemin sıcaklık üzerindeki etkisine örnektir. Fakat E şıkkında verilen Fransa kıyılarının Norveç kıyılarından sıcak olması enlemin sıcaklık üzerine etkisidir. Dolayısıyla cevap E şıkkı olacak. Bağıl nem ile bulutluluk arasında doğru orantı vardır. Aşağıda verilen merkezlerin hangisinde yıl içinde güneşlenme süresinin fazla olmasının sebeplerinden biri de bağıl nemin diğerlerine göre daha az olmasıdır? Bu alanda bağıl nemin azlığı maksimum nemin fazlalığıyla ilgilidir. Maksimum nemin fazlalığı da sıcaklığın artışıyla ilişkilidir. Buna göre bağıl nemin diğerlerine göre daha az olması sıcaklığın daha fazla olduğu bir ille ilgili olacaktır. Rize, Çorum, Kayseri, Şanlıurfa illerinden Şanlıurfa sıcaklığın en yüksek olduğu ildir. Dolayısıyla bağıl nemin de en az olduğu il olacaktır. Cevabımız E şıkkıdır.
Meltem rüzgarları gün içinde yön değiştirmektedir. Bu durum üzerinde verilenlerden hangileri etkili olmaktadır? Bildiğimiz gibi meltem rüzgarlarının oluşumunda temel faktör eksen hareketi, yani günlük harekettir. Günlük harekete bağlı olarak gerçekleşen ısı farklılığıdır. Ve tabii ki kara ve denizlerin farklı ısınma özellikleri de meltem rüzgarlarının oluşmasındaki diğer etken olacaktır. Dolayısıyla bir ve üç burada meltem rüzgarlarının oluşmasında etkili olan faktörler olacaktır. Ekvator çevresinde mutlak nem miktarının yıl boyunca yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bu durum üzerinde verilenlerden hangileri etkili olmuştur? Buharlaşma miktarının fazla olması, yıllık sıcaklık değişimin az olması, kar yağışlarının görülmemesi. Burada bir ve iki numaralı öncülde kesinlikle mutlak nem miktarının yıl boyunca yüksek olduğunu söyleyebiliriz, etkili olduğunu söyleyebiliriz. Ama kar yağışlarının görülmemesi nem ile ilgili değil, sıcaklık değerinin sıfır derecenin altına düşmemesiyle ilişkilidir. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki, yani C şıkkı olacaktır. Su moleküllerinin sıvı halden gaz haline dönüşmesi olayına buharlaşma adı verilir. Buharlaşma hakkında aşağıda verilenlerden hangisi söylenemez? Sıfır derecenin üzerindeki her sıcaklıkta buharlaşma gerçekleşebilmektedir. Yükseldikçe, yüksel, yükseklik arttıkça buharlaşma miktarı da artış göstermektedir. Burada yükseklik arttıkça sıcaklık azaldığı için buharlaşma miktarının artışı değil azalmasını gözleyeceğiz. Diğer şıklara da bakalım. Buharlaşma sonucunda havanın mutlak nem miktarı artmaktadır. Su yüzeyinin genişliği buharlaşma üzerinde etkilidir. Sıcaklık arttıkça buharlaşma miktarı da artmaktadır. Evet, B şıkkı haricinde diğerleri etkilidir ama B şıkkı dediğimiz gibi yanlış bir ifade olacaktır. Aşağıda verilen yağış türlerinden hangisi yeryüzünde ve sıfır derecenin üzerinde sıcaklıklarda oluşmaktadır? Burada yağmur, dolu, kar, kırağı ve çiğ e, yağış türlerinden yağmur ve çiğ sıfır derecenin üzerinde oluşan ya, e, yağış türleridir. Fakat zeminde gerçekleştiğini söylediği için bu alanda cevabımız çiğ olacaktır.
Havadaki bağıl nem oranı arttığında aşağıdakilerden hangisi beklenir? Hava sıcaklığının yükselmesi, bulutluluğun artması, alçalıcı hava hareketlerinin görülmesi, don olaylarının meydana gelmesi, rüzgar hızının artması. Burada bulutluluğun artması, bağıl nem oranının artması anlamına gelecektir. Dünyada en fazla yağış alan yöre haritada kaç numarayla gösterilmiştir? Toplamda en fazla yağışı alan iklim ekvatoral iklimdir. Ama toplamda en fazla yağışı alan merkez Çerapunçi'dir. Ve Çerapunçi Hindistan sınırları içerisinde yer alan bir şehirdir. Dolayısıyla burada doğru cevabımız dört numaralı alan olacaktır. Bağıl nem oranı yüzde yetmiş beş olan bir hava kütlesiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sıcaklığı azalırsa yağış oluşma olasılığı artar. Sıcaklığı artarsa nem açığı artar. Nem açığı yüzde yirmi beştir. Hava neme doymamıştır. Evet, bütün bunlar bağıl nemin, e, bağıl nem oranı yüzde yetmiş beş olan bir hava kütlesiyle ilgili söyleyebileceğimiz ifadelerdir. Ama sıcaklığı artarsa bağıl nemi yüzde yüze yaklaşır ifadesi yanlıştır. Çünkü sıcaklığın artması beraberinde maksimum nemin artmasına sebep olacak ve bağıl nemin de yüzde yetmiş beşin daha altına düşmesine sebep olacaktır. Haritada numaralandırılmış merkezlerde en çok etkili olan yağış çeşidi sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? bir numaralı alanda Akdeniz iklimi, iki ve üç numaralı alanda ise karasal iklim görmekteyiz. Dolayısıyla bir numaralı alanda cephe yağışı görürken iki ve üç numaralı alanda ise konveksiyonel yağışları görmekteyiz. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bağıl nemi yüzde seksen olan bir hava kütlesinde su buharı basıncı yirmi gram olarak ölçülmüştür. Buna göre bu hava kütlesinin doymuş su buharı basıncı kaç gramdır? Öncelikle formülümüzü bilmemiz gerekiyor tabii ki soruyu çözebilmemiz için. Formülümüz bağıl nem eşittir mutlak nem bölü maksimum nem çarpı yüz şeklinde olacaktır. Bu alanda tabii ki e, öncelikle verilenleri yerleştirdiğimizde yüzde seksen bağıl nem oranına sahip bir havada yirmi gram e, mutlak nemin olması beraberinde maksimum nemin yirmi beş gram olması anlamına gelecektir. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.
Hava sıcaklığının aniden düşmesi sonucunda su molekülleri küçük buz taneleri şeklinde yoğunlaşarak yeryüzüne düşmektedir. Bu yağış türünün ismi nedir? Öncelikle sıcaklığın aniden soğumasıyla birlikte su tanecikleri daha büyük tanecikler halinde yüzeye düşecektir ve bu yağış oluşum şeklinde biz dolu adını vereceğiz. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Yukarıda gösterilen hava kütlelerinin hangilerinin yağış oluşturma ihtimali daha yüksektir? Yağış oluşması ile ilgili bildiğimiz ifade şudur. Isınan hava yükselir, yükseldiğinde soğuk bir hava kütlesiyle karşılaşır ve yüzeye tekrardan geri döner. Yani havanın yükselmesi gerekir. Dolayısıyla bir ve üç numaralı alanda havanın yükseldiğini görürken üç numaralı, pardon, iki numaralı alanda havanın alçaldığını görüyoruz. bir numaralı alanda biz orografik yağış görürken üç numaralı alanda cephe yağışı görmekteyiz. Ama iki numaralı alanda yüksek basınç alanına dönmek, dönmektedir. Dolayısıyla bu alanda doğru cevabımız bir ve üç, yani D şıkkı olacaktır. Şimdi de gelelim bağlantı sorularımıza. Aşağıda beş merkeze ait gece ve gündüz sıcaklık değerleri tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen soruları cevaplayalım. Öncelikle nemlilik oranının fazla olduğu alanlarda ısınma ve soğumanın yavaş gerçekleştiğini, nemlilik oranının yüksek olduğu alanlarda e, özellikle alerjisi olan astım hastalarının yaşam kalitesinin düştüğünü söyleyebiliriz. Buna göre verilen merkezlerden hangisi nemin astım hastalarının yaşam kalitesini daha fazla düşürmesi beklenir? Burada e, tabii ki ortam ne kadar nemliyse o alanda yaşam kalitesi o kadar düşecektir. Bu yüzden sıcaklık farkının az olduğu alanlarda biz nemin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu alanda doğru cevabımız dört numara olacaktır. Çünkü baktığımızda bu alan birinci merkezde on beş derece fark, ikinci merkezde beş derece fark, üçüncü merkezde on bir derece fark olduğunu görüyoruz. Dördüncü merkezde iki derece, beşinci merkezde ise e, yine dört derece fark olduğunu görüyoruz.
Aynı şekilde astım hastaları nerede, e, daha rahat yaşarlar sorusuna vereceğimiz cevap da bir numaralı alan olacaktır. Diğer sorumuza baktığımızda verilen merkezlerden hangisinde atmosferdeki nemlilik oranı daha azdır? Atmosferdeki nemlilik oranı tabii ki sıcaklık farkının daha fazla olduğu yerde olacaktır. Yani söylediğimiz gibi bir numaralı merkez sıcaklık farkının en fazla olduğu yer olduğu için cevabımız birinci merkez olacaktır. Son sorumuza geldiğimizde Türkiye'deki yerleşim alanlarının birinci merkezin alanlarından birinci merkezin nemlilik oranına benzer dağılım gösteren bir örnek veriniz. Bu alanda tabii ki iç kesimlere gidildikçe biz nemliliğin azaldığını söyleyebiliriz e, ve benzer durumlar iç kesimlerde görülecektir. Ama eğer bir il örneği vermemiz gerekirse Konya ilini verebiliriz. Arkadaşlar bugünkü konumuz bu kadar. Siz de yine konu sonundaki soruları cevaplandırmayı, konuyu bir kez daha tekrar etmeyi ve takıldığınız sorularda bana ulaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Hepinize iyi dersler diliyorum. Diğer dersimizde görüşmek üzere.